Hepsine söylüyorum ben. Ben buna aşkım diyor, başkaları gülüyor. Ya gülmeyin. Hanımızı sevin, sayın, hürmet edin. O da size saygı sevgi gösterecek.
Niye şeker veriyorsun aç teyze?
Allah Teala'ya gidəndə deyir bu əlindən nə qazandın özünə? Heç olmasa bir dənə çəkələmə kağıdı ver əlinə, o sənə bir güləşdir. Deyirəm on dənə qardaşım olsa hacının bir baxışını sizə verməyim. Hacı elə bilin bir dünyanın cənnətidir.
Kıymetli seyircilerimiz, Iğdır'ın Melekli köyüne geldik. Bir türlü çıkışını bulamadık. Çünkü her gördüğümüz yerde tarih var, her gördüğümüz yerde sanat var. Ama burada tanışmamız gereken bir çift var. Bir hacı amca ile hacı anne var. Onları sizlere tanıştırmak istiyorum. Hacı amca nasılsın?
İyiyim, Allah'a şükür.
İsim nedir?
İsmim Kurban Arat.
Kurban Arat.
Arat. Askeroğlu.
Askeroğlu.
Kurban Arat.
Hacı amca kaç yaşındasın?
otuz bir doğumluyum.
E biraz önce bize on beş yaşındayım dedin.
Kalp ele gösterir.
Ha, şimdi ha, at, şimdi kalp on beş mi gösteriyor?
Ateş içimden gitmemiş. Yok, kalp on beş gösterir.
Hacı anne kaç yaşında?
O da otuz iki doğumludu. Ben otuz
Sen on beş yaşında olduğuna göre hacı anne on üç yaşında.
bir, on üç yaşında.
Tamam. Nasıl nasıl evlendin hacı anneyle?
otuzunda bir yer gördüm. Yeni açmış güle benzer. otuz birde şeker şerbet kurban yemiş bala benzer. otuz üçünde gözü süzer, zülfünü gerdana düzer, kargı kamış gibi uzar, boyu salı dala benzer. otuz dörtte pek derbeder, kurban ikramını güder, nere çeksem oraya gider, boyun toplu kula benzer. otuz beşte yaşar yaşı, her örnekten bağlar başı, tenhalarda kurban eşi, tez alışkın tele benzer. otuz altıda kurt bilekli, yüreği kurbana dileli, sırgası sarı örnekli, eser boyraz yele benzer. otuz yedide köçer köçü, kız oğluna buldu suçu, gelini bişin saçı, tez alışkın tele benzer. Teşekkür ederim.
Hacı amca kaç yaşındasın? Normal yaşın kaç?
doksan bir yaşında.
doksan bir yaşındasın.
Evet.
Bir hacı anneye de soralım mı bakalım?
Hacı anne de doksan yaşında.
Tamam, kendisine soralım bakalım hacı anne ne diyor.
Sor.
Hacı anne nasılsın?
Elə ha.
İyi misin?
Vallahi iyi də deyiləm, kötü də deyiləm.
İyisin maşallah. Yaş kaç hacı anne?
doxsan bir.
doksan bir. Hacı amcayla nasıl evlendiniz? Hatırlıyor musun?
Eh. Yediyimi uduram yadımdan çıxır. O da gələ o günlər yadımda qalar. Harda qalacaq?
Sana biraz önce gel aşkım gel diyordu. Sen duydun mu onu?
Ay o hara, mən hara. O kö, Dilf, mən Zülfüqar köylü, o buralı. Mən onu harda aşkım var? Bura gələndən sonra yəni məni səvə-səvə saxladı, ha.
Öyle mi?
Hə.
Ha, seni çok seviyor yalnız hacı amca.
Yəni hə, indi də, indi aşkım aşkım deyir ki, çağırır.
Aşkım aşkım diye mi çağırıyor seni?
Hə.
Sen ne diyorsun peki hacı amcaya?
Mən də əfəndim.
Efendim diyorsun. Ha, o, o, o sana aşkım deyince hoşuna gidiyor mu?
Mən də əfəndim, buyur. Hə, tabii, tabii.
Kaç tane çocuk var hacı anne?
On dənə.
On tane maşallah maşallah.
Hamısı çəkilib çıxıb gedib, yalnız qalmışıq.
Olsun. Ama hacı amca var yanında.
Hacı əmin də mənim təkin. E, əyilir qalxanmır, mən də yerə düşəndə qalxanmıram. Bir-birimizin əlindən tuturuq, bir-birimizə işimizi yaradıb bir bardaq çay qoyub içəmirik.
Evin içinde neler yapıyorsun? Sobayı kim yakıyor?
Hacı yapır.
Hacı mı yapıyor?
Hə.
Onu sana yaptırmıyor değil mi? Sana kıyamıyor mu?
Yox, qıymaz.
Kıymaz değil mi sana?
Yox. Çay qoyar, yem yeməyi də o yapır.
Öyle mi?
Tabii.
Eskiden aşçıymış hacı değil mi?
Aşkıdan elə idi, ta mən on dənə bala saxladım, çökdüm. Amma kişi ilə arvad bir olmaz ki. Arvad yapdığını, arvad həm çocuğa baxdım, həm çölə baxdım, həm evə baxdım. Hepsini içim yaxıldı da.
Hepsine sen mi bakıyordun?
Tabii.
Hacı o zaman lokantası mı vardı hacının?
Lokantası var, lokantadan çıxdı, bağçası var idi, alma bağçası. Halay deyirdi, halay.
Şimdi elma var mı bahçede?
Yox, ta alma da getdi, ərik də getdi. Ta bağçanı desəm bitməz.
Yaş geçti, bakamadık.
Getdi, getdi.
Ne diyor bakalım hacı amca? Ne, ne dedin hacı amca?
Yaşımız geçti, bakamadık bahçeye.
E bahçe, bah, evin önündeki bahçe tertemiz ya.
Söktük.
Çok güzel.
Bu temiz, bura temiz ama Kevşen'de o başkaydı. Iğdır'ın bütün bahçe sahipleri bizim bahçe sehneye gelirdi.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Yaş geçti.
Hacı amca yemekleri sen mi yapıyorsun?
Yapırıq işte kendimize göre bir şeyler koyup yeriz. Ne yapalım?
Çayı da sen koyuyormuşsun herhalde.
Çay da koyuyor, hepsini, hepsini yaparım. Allah'a şükür.
İ- İçeri girerken de sen bize şeker verdin.
Hə.
Sen her gelene böyle şeker veriyor musun?
Hər yerə, hər yerə. Yəni bir adam qonşu gəlsin ha, yəni bir, bir filan şey lazım olur da. Oradan şəkər gətirib qoyacam əlinə getsin.
Hepsine veriyor musun?
Böyle okul birden geldi.
Hepsini, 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 hepsini.
Şimdi hacı amca, şimdi sizin böyle mutluluğunuz böyle bütün Melekli'nin dilinde çok mutlu ve huzurlu yaşıyorlar.
Efendim, bu mutluluk Almanya'da kaynımın kızı öldü Zülfükar'da.
Bunu, bunu, evet.
Orada cenaze yerine gittik aşkımla.
Aşkımınla.
Ha, arabadan iner inmez Kaynımın eniştesi dedi, ben bunları al, Amerika'da izledim. Amerika'da. Ne kimeler? Amerika'da izlediler. Teyzemin nefesi her yere yaydı.
Gençlere, gençlere bir şey söyleyecek misin hacı amca?
Gençlere
Evet.
değil bu dünyada adam oğluyum dersin. Helalı haramı durmadan yersin. Yeme elmalını ecir versin iğneden ipliğe sorulur bir gün. Karşı dağlarda karı da olsa, çevre yanı mor sümbüllü bağ olsa, ağa olsa, paşa olsa, bey olsa, yakasız gömleğe sarılır bir gün. Gökte yıldızların önü terazi, ülker ile aşar gider birazı. Benim korktuğumda Sırat Köprüsü cehennem üstüne kurulur bir gün. Üniversite öğretmenleri geldi, bir gün geldi biz yatmış evde, kapı arkadan kapalıdı. İkinci dönemde gene geldiler bayanlar. Hacı annem nasıl olur ki bugüne kadar böyle mutlu yaşadınız? Dedim siz bilmişsiniz. Dedi yok ben üniversite öğretmeni olsun. Nasıl bunu bilmişsiniz? Nasıl bilmişsiniz?
Değil mi? Öğretmen olmuş bilmiyor değil mi?
Bilmiyor. Onu nasıl geçirmiş bilmiyor.
Sen, sen onu, sen onu bize anlat bakalım hacı amca. Nasıl mutlu yaşadınız böyle?
Şimdi bir erkeğin içkisi, kumarı, sökterliği varsa o evde huzur yoktur. O, ev, o evde huzur olmaz.
Evet.
Bunu bak, üç türkü söylediğim için gençler bunu bilsin, kafaya taksın. Sırat Köprüsü var bunda.
Evet.
Hepimiz o, oranın yolcusu, o, o köprüden geçeceğiz.
O, o köprüden geçmek için ne yapalım hacı amca?
Doğru olmamız lazımdı. Dürüst olmamız lazımdı. Yaşama, yaşamamızı düzgün tutmalıyız. Sağa sola sapmayalım. Hanımın çalıştığı parayı yapıp sağa sola dağıtmayalım.
Yeni evlenenlere ne tavsiye edersin?
Yeni evlenenlere hepsine söylüyorum ben. Ben buna aşkım diyor, başkaları gülüyor. Ya gülmeyin. Hanımınızı sevin, sayın, hürmet edin. O da size saygı sevgi gösterecek. Sen hanımı döv, git bir de sağda solda sap. Pinikler de yek, olmaz.
Olmaz değil mi?
Doğru dürüst olacaksın. Bu üç türküyü söyledim, bu köyün gençleri oturdu, fotoğrafımız da dışarıdaydı. Gelirdi elimi öpürdü. Senin değil bilene, bilene o kelimeleri biri bir altındı. Bilene.
Bilene değil mi?
Tabi bilene bir kelimeleri bir bir altındı. Sırat Köprüsü var yanında.
Birbirlerine saygılı olsunlar, birbirlerini sevsinler değil mi?
He, tabii, tabii. İlk başta hanımını sevsin, başka yok. İlk, han, ilk hanımını sevecek. Çoluk çocuğun da hayır yoktur. Hanım, yetmiş oğul, yetmiş kız kurban olsun bir koca karıya. Be, aha bak.
Dün gedirəm vəlinin dükanından ekmek alam. Mirəsən deyir, ey hacı, dünya belədir, bax, ekmek alan da yoxdur. Əyli əyli gedib ekmek yap gəlir. Ağrı dağının çakır taşları, üstümüzde döner ecel kuşları.
Evet.
Niçe şehit verdik dün kardeşleri, ağlatmayın Fatma'mı söyleyin yolda. Ağrı dağında düştüm bir derde, yanlarım delindi kuru yerlerde. Validem sorursa kurbanım nerede, ağlatmayın Fatma'mı söyleyin yolda.
Hacı annenin adı Fatma mı?
Evet. Ağrı dağının üst yanı bulut, Ağrı'da vurulup bir baba yiğit. Unut Fatma'mı, sen beni unut, eğer kalkarsan ben de gelirim. Ağrı dağından çıktım, hava bozuldu, ak alnıma kara yazı yazıldı. Mazarım da Ağrı dağında kazıldı. Söyleyin Fatma'ma, deyin ki yolda. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Yüreğine sağlık hacı amca, yüreğine sağlık. Sen hacı amcadan baya memnunsun değil mi?
O. Tabii, tabii. Allah hacını cənnətlə aparsın mazara. O məni elə şaxlı saxlayıbdı, mən də elə qalmışam.
Amin, amin. Kaç senedir evlisiniz?
altmış iki.
altmış iki senedir evlisiniz.
Hmm.
Allah uzun ömürler versin hacı anne.
Yox, aman gündür, qurbanınız olum. Allah tez məhv eləsin, gedək, məhv eləsin, gedək. Ta yetər, bundan belə yaşasaq nə murad edəcək? Ta yox, yox.
Sevgili seyirciler, ne kadar hayat dolu olduklarını ve birbirlerine bu yaşta bile aşkım aşkım deyişleri çok hoş, çok güzel. Allah uzun ömürler versin inşallah iki hacı amcamıza da.
Amin. Allah sizə də ver, sizə versin.
Hacı amcanın, hacı, hacı annemize de.
O, ta biz ömrü nə yapacağıq, oğul? Qaldıqca çürüyəcək. Allah sizə versin, gəncsiniz, siz yaşayın. Ta bizdə xeyir qalmadı.
Çok çok güzel dua ettin hacı anne, teşekkür ederim.
Tabii, tabii.
Evet, hacı anne, hacı anne illa bize bir şeyler ikram etmek için.
Ta bundan götürmədim, elə. Götürdüm də.
Evet.
Götür.
Tamam, alalım biz böyle. Böyle mi götüreyim?
Yox, bir tane götür, bunlara da vereceğim.
Ha, bir tane götüreyim, tamam.
Tabii, tabii, tabii.
İki tane alsam olur mu? İki tane alayım mı?
Olur, olur, olur. Bir tanesi fazladır, götür.
<laughs> Ay canım benim ya. Tamam, bir tane aldım.
Şimdi o sevgi buradan gitmemiş.
Devam ediyor.
Hat, bak bu canım için devam ediyor. O sevgi buradadır, ihtiyacına bakma.
Evet. Korkut Ata diyorlar sana.
He, he. Şimdi o sevgi buradan gitmemiş ha. Şimdi el ne derse söylesin.
Kim ne derse desin diyorsun.
He, desin ben, he, ben benim aşkım buradadır.
Benim içimde duruyor sevgisi diyorsun.
Deyirəm, on dənə qardaşım olsa, hacıyım bir baxışını sizə verməyəm. Elə anam eləyibsiz, siz qardaş olubsunuz, hani? Heç biri olmaz. Hacı elə birin bir dünyanın cənnətidir.
Hacı dünyanın cennetidir.
Həyə, vallah, vallah, bu dünyanın cənnəti hacıdır.
Çok güzel bir şey bu ya.
Hı?
Çok güzel. Çok güzel diyorsun.
Tabii, istəklidir, dadlıdır, hörmətlidir, gülər üzlüdür, gülər danışıqlıdır. Yəni eşdən gələ hirsini yox.
Dillənəcək, xanım eşiyə çıx, xanım bir səs ver, xanım bir işte konuşum var.
Belə günlər var. Ya evlendin mi? Yani ilk baştan deyim, anne baba diye sen bu kızı al, onun sonu yoktur. Bu evde huzur yoktur. İlla içe ateş düşecek.
Sen hala hacı anneye aşıksın galiba, değil mi?
Hala özümü başımı koyayım onun dizinin üstüne. Acele bıçağı dayıya boğazıma. O ağlıya üzüme bir damla şu acıyı duymanım. Tamam mı?
Tamam.
Allah səni o yaşa gətirsin, kişi, kişi yazılan üzmə məni, üzmə.
Bak. Seni üzmem. Sen benim sağ gözümsün. Kalbimde ateşin yanır hələ tutur.
Hacı amca hala sana aşık, biliyor musun?
Təbii,
Sen de aşık mısın hacı amcaya?
təbii. Ben ondan başqa gedib başqa kişiyi seveceğim. Sevmişim, oturmuşum da.
Değil mi?
Tabii. Her şeyin bir güzelliği var. Deməklə kar etməz ki.
<laughs> Evet. Sevgili seyirciler, o kadar e, yaşanmış hikaye, hikayelerin e, programını yaptık ki e, Hacı amca ile Hacı anne gibi hiçbir aşka şahit olmadık. Halen daha birbirlerine aşıklar ve Hacı amca Hacı anneye aşkım aşkım diyor. Hacı anne de aynı şekilde eşine aşkım diyor ve mutlu bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yolunuz açık olsun. Allah huzurlar versin. Güle güle gidesiniz.